Besmele ile kesilen hayvan artıkları temizdir. Besmele ile kesilen hayvan temiz hükmündedir. Ama besmelesiz vurulan, kesilen, ölen, kendi kendine ölen, hastalıktan ölen hayvanlara leş kabul edilir. Leşin her yeri kirdir, kirlidir. Bu hüküm mevcuttur kitaplarda. Bu hayvanın art-, artıkları da kirlidir. Kir kabul edilir. Bir idrar gibi, insan dışkısı gibi, hayvan dışkısı gibi kirdir. Onun olduğu yerde namaz kılınmaz. Olduğu yerdeyken bulaştığı yer, değdiği yerler namaz kılınmaz. Kedi köpek maması helal midir, caiz midir? Biz bilemeyiz. Yani ben bilemem. Bu hayvanın, mamanın geldiği hayvan leşten yapılmışsa veyahut da yenmeyen hayvanlardan yapılmışsa bunların artıkları da kirlidir. Bir kabın içerisinde kedi köpek yiyorsa, dağılmıyorsa, evde zaten köpek olmaz, kedi olabilir ama kedi dahi olsa kabın içerisindeyse sıkıntı yok ama halıya dökülüyorsa, yere dökülüyorsa, sen orada namaz kılıyorsan ve bu şüpheliyse şüphelidir. Bir hadis-i şerifte de Efendimiz Allah şüpheli şeylerden sakınınız buyurmaktadır. Allah esirgesin.